Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk baba. Hemen gelsin demişsin.
Toplantının başlamasına daha var. Önce şu yarım kalan konuşmamızı bitirelim.
Baba.
Teoman, şirketimizin bu hale nasıl geldiğini biliyorsun değil mi?
Tabii. Hem de çok iyi biliyorum.
Rahmetli dedem bana küçücük bir şirket bırakmıştı. Çok çalıştım Teoman. Çok. Kanla, terle, neyim var neyim yok ortaya koyarak bugünkü haline getirdim.
Zaten başarın da ortada.
Şimdi bu şirketten bir imparatorluk yükselsin istiyorum. Bunu da ancak senle başarabilirim.
Baba. Babam olman dışında iş insanlığına da çok büyük saygı duyuyorum.
Ama
Ama benim için başka. Kurmak istediğim imparatorluk başka.
kalmam diyorsun yani.
Seni asla kırmam baba, biliyorsun. Ama kalmak istemiyorum diyorum.
Peki. O zaman sen yine de bugünkü toplantıya katıl.
Neden baba? Ne önemi var ki?
Hazır Ankara'dasın. Bana danışmanlık yap.
Bir hafta buradayım baba.
Tamam, bir hafta. Şirkette ol. Bu kadarını istemeye hakkım var herhalde.
Estağfurullah baba. Tabii ki var. Ama kararım değişmeyecek.
Gel.
Şeref Beyler geldiler efendim.
Hadi bakalım.
Baba, bunu kesinlikle açmam lazım.
Sen gelmeden toplantıyı başlatmayacağım, haberin olsun. <laughs>
Efendim?
Şeref Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beklettim.
Estağfurullah.
Kızımız?
Ayda, Hamit Bey.
Şimdilik bey olsun bakalım.
Nasıl?
Sen yeğenimin kız arkadaşı değil misin Mehmet'in?
Evet, doğru.
O zaman çok yakında amca diye hitap edebilirsin.
Öyle mi Ayda?
Efendim bir şey yok ortada henüz. Ben latife ediyorum. Çocuklar öyle bir karar almamıştı.
Öyle bir şey konuşulmadı.
Hayırlısı olsun. Ha. Mehmet'in kız arkadaşısın diye benden bir ayrıcalık bekleme.
Ya olur mu öyle şey? İş ayrı, özel hayat ayrı.
Güzel. Seninle iyi anlaşacağız galiba.
O zaman sunuma geçebiliriz.
Şimdilik biraz daha bekleyeceğiz. Ben sizi bekleteceğim. Buyurun oturun. Teoman, oğlum bizimle beraber toplantıya katılacak.
O da mı sizin şirketinizde çalışıyor?
Hayır, henüz çalışmıyor. Ne? İyi insan lafının üstüne gelir demişler. Şeref Bey, oğlum Teoman.
Memnun oldum.
Ben de.
Kızımız Ayda. Sana söz etmiştim. Mehmet'in kız arkadaşı.
Biliyorum baba. Hanımefendiyle tanıştık. Mehmet tanıştırdı. Hoş geldiniz.
Evet, nasılsınız?
Hiç söz etmedin.
2 dakika bile oturamadık ki.
Hemen kaçınca tabii.
Anlamadım.
Benim acil bir toplantım vardı. Hemen oturmadan kalktım diyeyim.
Bu sefer kalkıp gidemeyeceksin. Toplantının sonuna kadar bizimlesin. Buyurun toplantıya geçelim. Şeref Bey buyurun sizi karşıya alalım. Hanım kızımız da masanın başına otursun. Teoman yardım et lütfen.
Flaşı nereye takacağım?
Siz verin, ben hallederim.
Bütün koşullar sağlandıktan sonra da projenin son derece verimli ve başarılı bir şekilde hayata geçeceğinden kuşkumuz yok.
Gerçekten çok etkileyici bir sunum olmuş.
Beğenmenize çok sevindim.
Çok teşekkür ederiz.
Bu konudaki düşüncemi biliyorsunuz, size daha önce ilettim. Bu ihaleye sizi yanımıza küçük ortak olarak alıp girmeye hazırız.
Biz biraz daha düşünmek istiyoruz.
Tamam peki düşünün ama fazla uzamasın.
Tabii tabii. Biz müsaadenizi isteyelim.
Buyurun. Şeref Bey çok teşekkür ediyoruz.
Asıl biz teşekkür ederiz.
Ben izninizi rica ediyorum.
Estağfurullah.
Kızım seninle daha sık görüşeceğiz gibi geliyor bana. Sunumunu gerçekten çok beğendim.
Çok teşekkür ederim. Ben bir lavaboya gidip geliyorum. Arabada buluşuruz, olur mu Şeref Bey?
Tabii.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
İyi günler dilerim.
İyi günler.
Tamam.
Bunu Mehmet Bey'e danışın.
Tamam, teşekkürler.
Konuşmamız lazım.
Toplantı bitti mi Cansu?
Bitti Mehmet Bey.
Anlat. Dinliyorum seni.
Baş başa kalabileceğimiz bir yer var mı?
Var. Gel benimle.
Gel gel. Bitti toplantı.
Nasıl geçti?
İyi, çok iyi. He. Teoman da bize katıldı.
Öyle mi? O da başlıyor mu bizimle?
Bakalım. İkna edeceğiz galiba. Ha. Bu arada Ayda'yı çok beğendim.
Çıktılar galiba.
Lavaboya girecekti.
Ben bir bakayım.
Mehmet. Bir ara seninle konuşalım. Kız meselesine.
Evet geldik. Seni dinliyorum. Ya da bir dakika. Önce ben başlayayım. Tek bir şeyi merak ediyorum. O gün neden gelmedin?
Hayat izin vermedi. Sen oradaydın yani.
Tabii ki oradaydım. Saatlerce orada seni bekledim.
Ben de sana gelmek için yola çıktım. Ama kaza oldu.
Kaza mı?
Gerisi büyük bir karanlık.
Ben şu an ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
İnanmıyorsan raporları.
Hayır, hayır, hayır. İnanıyorum.
Sadece
Sadece ben 3 koca sene boyunca bunun sebebini aradım.
ben de seni aradım. Ama elimde hiçbir bilgi yoktu. Bulamadım seni.
Ben sana o kadar sinirlenmiştim ki seni aramayı düşünmedim bile. Bir yanım hep seni aradı aslında. Hatta bunu ben kendimden bile sakladım.
Şimdi bulduk birbirimizi.
Lütfen ağlama artık.
Cansu, Ayda Hanım da çıkmış mıydı?
Bilemiyorum Mehmet Bey, demin yukarıdaki örnek daireye doğru gittiğini gördüm ama.
Sağ ol.
Kendini de beni de daha fazla üzme artık.